Merhaba arkadaşlar. Tekrardan beraberiz. Yeni konumuz asitler, bazlar. Çok güzel bir konu hazırladık. Genelde öğrenci arkadaşların hani zorluk çektiği, özellikle bu son kısımlarında işte tampon çözelti dediğimiz kısım, titrasyon dediğimiz, hidroliz dediğimiz kısımlarda sıkıntıların yaşandığı bir konu. Biz olabildiğince bütün ayrıntılarını konu içinde paylaşacağız. Bir başlayalım. Özet kısmında nelerden bahsediyoruz? Önce suyun otoiyonizasyonu. Bu çok ihmal edilen bir konu ama önemlidir. Anlatırken ne demek istediğimizi göstereceğiz. pH, pOH kavramlarımız var. Bronsted-Lowry asit baz kavramı var. Bunun içine Arrhenius asit baz tanımını vereceğiz. Eğer vakit bulabilirsek video için Lewis asit baz kavramına da bir değineceğiz kısaca. Asit bazların kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Kuvvetli asit, zayıf asit ne farkı var? Veya iyonlaşma yüzdesi ile tesir değeri arasındaki farktan bahsedeceğiz. Nötralleşme var. Tuz çözeltilerinde pH, hidroliz, yani bir tuzu oluşturan iyonlardan, anyonla katyondan hangisi hidrolize uğrar? Uğradıktan sonra çözeltinin pH'i nasıl değişir? Tampon çözeltilerden bahsedeceğiz. Titrasyondan bahsedeceğiz. Titrasyon eğrilerim var. Dönüm noktası veya eşdeğerlik noktası gibi kısımlardan bahsedeceğiz. En son kısımlarda da eşdeğer kütle, eşdeğer sayısı bunlardan bahsedeceğiz. Böylece bu asit baz konusunu uzun bir konu olacak, bitirmiş olacağız. Buyurun başlayalım. Özetimiz böyle. İlk başta suyun otoiyonizasyonu deyip başlıyoruz. Otoiyonizasyon dediğimiz şey suyun kendi kendine aslında iyonlaşmasıdır. Birinci başlığım şu. Suyun otoiyonizasyonu veya otoprotoliz. Kendi kendine iyonlaşmasıdır. İlk bilmemiz gereken şey burada suyun otoiyonizasyonu endotermiktir. Endotermik. Yani ne demek bu? Isı alarak gerçekleşen bir tepkime. Önemli mi? Çok önemli. Çünkü biz 25 derecede 1 ATM'de ne demek bu? Standart şartlar. Standart şartlar veya oda koşulları dediği zaman bana oda koşulları. Neden bahsediyorum ben? 25 derece. Önemlidir. Yani sorunun soru kökünde 25 dereceden bahsedip etmediği bizim için çok önemli. Veya oda koşulları diyecek veya standart şartlar diyecek. Az da olsa suyun elektriği ilettiğini biliyoruz. Çok az da olsa su iyonlaştığı zaman çözeltiye hidrojen iyonu verecek ve hidroksit iyonunu verecek.
Böyle bir tepkime oluyor. Zamanla bu miktarları arttığı zaman denge durumuna gelir. Zaten denge olayları asit bazlar için konuştuğumuzda zayıf olanlar için geçerlidir. Suyun içinde bu hidrojen dediğimiz iyonumuz, yani proton olan iyonumuz çok küçük olduğu için altına yazalım bunu. Çok küçük bir yapı olduğu için suyla tepkimeye girerek H3O iyonunu oluşturacaktır suda. Yani buna biz ne diyoruz? Hidronyum. Hidronyum. Şurası da sıvı. Şimdi diğer tepkimeyi de altına şöyle yazarsak biz hidrojen suda artı H2O sıvı, bu tepkimeyi de yazarsak H3O suda olacaktır. Taraf tarafa toplayalım bunları. Taraf tarafa toplayalım. Şuradaki H artılarım gidecektir sağlı solu. Yani ürün ve giren kısımlarındaki H'lar gittikten sonra sudan iki tane var. 2 H2O sıvısı iyonlaşacaktır. H3O hidronyum suda artı OH suda. İşte bu yazdığım en son tepkime suyun kendi kendine iyonlaşmasıdır. Bu tepkime endotermik bir tepkimedir. Isı alarak gerçekleşir. Biz kolaylık olması açısından, yani yazım kolaylığı olması açısından bundan sonraki tepkimeleri yazarken şöyle yazacağız. H2O sıvısını yazacağız. H2O sıvısını yazacağız. Bir tane. İşte şunun yerine hidrojen iyonu yani proton yazacağız. Proton yazacağız. Artı hidroksit yazacağız. Suda. Yani olması gereken aslında hidronyum ama yazım kolaylığı açısından bunun yerine sorularımızda artık biz protonu yazmış olacağız. Protonu yazmış olacağız. Şimdi bizim üzerinde duracağımız tepkimemiz bu. Nasıl bir tepkime bu? Endotermik bir tepkimedir. Suyun kendi kendine iyonlaşmasının az da olsa iletken olmasından yorum yapıyoruz. Suyun içindeki şu iyonların miktarlarına bakacak olursam, hani şunu sıvı olduğu için derişimini almayacağım. 25 derecede 25 derecede 10 üzeri eksi 7 molar hidrojen iyonum var. 10 üzeri eksi 7 molar hidroksit iyonum var. Sıcaklığım kaç derece? 25 derece. İşte bu su için bir denge sabitim var. K su diyorum buna. K su eşittir hidrojen iyonu çarpı hidroksit iyonu.
Bakın bu ikisini çarptım. K su bir denge sabitidir. Sabittir. Denge konusunda ayrıntılı olarak KC, KP kısımlarını yaptık. Su için bir denge sabitim var. Bunu almadım çünkü sıvıydı. Sıvıları katıları almıyorum. Suda çözülmüş veya gazları alıyorum. Hidrojen iyonu, bak burada ne var? Çarpı var. Unutmayacağım. Burayı getirip birleştirmeyeceksin. Çarpı var. İkisinin çarpımı. Şayet bu ikisini çarpmış olsaydım 10 üzeri eksi 7 ile 10 üzeri eksi 7'yi çarparsam kaç çıkacaktır? 10 üzeri eksi 14. Ama şunu çok net bilmem lazım. Hangi sıcaklıkta 10 üzeri eksi 14'tür bu değer? 25 derecede. Yani sıcaklığım 25 derece olursa, 25 derece olursa K su değerim de 10 üzeri eksi 14 olacaktır. Bu arada ben bu 25 dereceyi 50 derece yapmış olsaydım sıcaklığı arttırdım. Varsayalım ki soru dedi ki bana sıcaklığı arttırdım. Sıcaklık arttı. Örnek olarak da 50 derece alayım. 50 derece olduğu zaman benim dengem sağa kayacaktır. Denge sağa kayacaktır. Yani sıcaklık buradaydı. Bunu arttırdığım zaman dengem sağa kayacaktır. Dengem sağa kayacaktır. Yani hidrojen iyonumun derişimi artacaktır. Hidrojen iyonumun derişimi artacaktır. Hidroksit iyonumun derişimi artacaktır. İyi de bu ikisi birlikte arttığı zaman K su zaten bunların çarpımı. İkisinin çarpımı. İkisi de artarsa ne olacaktır? K su değerimde ne yapacaktır? Artacaktır. Yani artık 50 dereceye geldiğim zaman çok dikkat et buraya. K su dediğim değer artık 10 üzeri eksi 14 olmayacaktır. Bunlar da 10 üzeri eksi 7 olmayacaktır. Varsayalım ki 10 üzeri eksi 12 oldu. Yani büyüdü. 10 üzeri eksi 12, 10 üzeri eksi 14'ten daha büyük bir değerdir. Eğer K su değerim buna eşitlenirse artık hidrojenin derişimi 10 üzeri eksi 6, hidroksitin derişimi 10 üzeri eksi 6 olacaktır. Bak çok dikkatli ol. Herhangi bir nötr çözeltide eğer çözeltim nötrse hidrojenle hidroksitin derişimleri 10 üzeri eksi 7'şer molar. Ve hatta bunu da söyleyelim. pH'ım kaç çıkacak? Birazdan bahsedeceğiz ne olduğundan. 7. pOH'ım ne olacak? 7 olacak. Bak her ikisinde değeri 7 birbirine eşit ve nötr. Buraya geldiğim zaman 10 üzeri eksi 6 olduğuna göre pH'ım kaç olacak buradan? 6. pOH'ım kaç olacak buradan? 6 olacak. Ya buraya dikkat et. pH 6 iken çözelti nedir? Nötr bir çözeltidir.
Nötr bir çözeltidir. O zaman şunu netleştirelim. 25 derecede 50 dereceye çıkmışsam, 50 dereceye çıkmışsam sıcaklık arttığı için tepkimem endotermik olduğu için denge sağa kayacak. Denge sağa kaydığı zaman otomatikmen hidrojen iyonuyla OH iyonunun derişimleri artacaktır. Sağdaki iyonlarım. Bunlar arttığı zaman K su bunların çarpımı olduğu için K su değerim de artacaktır. Ve hidrojenle hidroksit derişimlerini 10 üzeri eksi 6 alırsam pH'ım 6 olacak. Bak buraya şimdi. pH 6, pH 6 ama çözeltim ne? Nötr. Yani 7 olduğunda sadece nötr gibi kodlamayacağım bunu. Çünkü o 25 derecede olduğunda söylüyorum. Sıcaklığım değiştiği zaman, hani pH 6 olduğu zaman da çözeltim nötrdür. İlk anlatacağımız şey bu. Özetlemek gerekirse suyun kendi kendine iyonlaşmasıdır. Az miktarda da olsa iyonların varlığından dolayı su elektrik akımını iletir. Suyun bir denge sabiti var. K su diye ifade ettik. 10 üzeri eksi 14 dedik buraya. Evet buyurun, burayı bir siliyoruz. Bir siliyoruz. Üzerinde bazı işlemler yapalım. Şimdi H2O'yu aldık. H iyonumla hidroksit iyonum oluştu. Suda ve suda. Şimdi bunlar iyonlaştığı zaman bundan oluşan miktara ben X molar dersem, bundan oluşan miktara X molar dersem, K su değeri biraz önce anlattığım gibi hidrojen iyonuyla hidroksit iyonunun çarpımına eşitti. İkisine de ben X aldığım zaman 25 dereceyi verdim. 25 dereceyi verdim. Bunu X aldım. Bunu X aldım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 olacak. 10 üzeri eksi 14. X kare eşittir 10 üzeri eksi 14. X kaç oldu? 10 üzeri eksi 7. Biraz önce bahsettiğimiz şey buydu. O zaman geliyorum. Şöyle bir şey yazıyorum. Elimdeki çözelti asidik, bazik veya nötrse. Şimdi asidik çözeltide bu bulduğum değer X değeri hidrojenin derişimi ve aynı zamanda hidroksitin derişimi. Diyorum ki asidik bir çözelti ise hidrojenin derişimi hidroksitin derişiminden ne olacak? Büyük olacak. Asidik ise hidrojen iyonum daha fazladır. Hidrojenin derişimi daha büyükse hidrojenin derişimi 10 üzeri eksi 7'den de büyük olacak. 10 üzeri eksi 7'den de büyük olacak. Çünkü 10 üzeri eksi 7 olursa bunlar ne olacaktı? Eşit olacaktı.
Buna bağlı olarak pH'ım da 7'den küçük olacak. Bu pH'ın ne olduğunu anlatacağız şimdi. Ama bunun altına bunu yerleştirmemiz gerekir. Buyurun diğerine bakalım. Bazikse hidrojen iyonum hidroksit iyonumdan daha azdır. Zaten baz için işlemleri hidroksitle yapmak, asit için işlemleri hidrojen iyonu ile yapmak çok daha mantıklı olur. Kolaylık sağlar bize. Hidrojen iyonumun derişimi 10 üzeri eksi 7'den küçük olacak. pH'ım da 7'den büyük olacak. Dönelim nötr çözelti. İşte burada bahsettiğimiz şey nötrdü. Yani hidrojen ve hidroksitin derişimi ne olacak? Eşit olacak. Eşit olacak nötr çözeltide. Ve bunların her biri kaç olacak? 10 üzeri eksi 7 olacak. pH değerimde kaç olacaktır? 7 olacaktır. Biraz önce bir önceki silmeden önce yaptığımız şeyi dönüp bakarsanız zaten bunlardan bahsettik. Bunlardan bahsettik. Yani bir çözeltinin asidik ya da bazik olması, öncelikle sıcaklık faktörüne bakacağım. Sıcaklık bak, burası çok önemli. Buna bakacağım. Oda koşulları diyebilir bana. Oda koşulları. Buna bakacağım. Sonra eğer 25 derece ise kriterim ne olacaktır? pH'ım 7 veya hidrojen iyonumun derişimi 10 üzeri eksi 7. Bunlar üzerinden yorumlarımı yapacağım. Ama sıcaklığı vermemişse kesinlikle sorularında dikkatli olacağız. Bu iddiada bulunamayız. Buyurun çok daha önemli bir noktadan bahsedelim. Şuraları siliyoruz. Şöyle iki tane grafik çizeceğim. İki tane grafik çizeceğim. Birinci grafiğim şu. Birinci grafiğim şu. <clears throat> Hidrojen iyonu derişimi ve hidroksit iyonu derişimi. İkinci grafiğim şu. pH ve POH. Şimdi genelde öğrenci arkadaşlar bunlarla ilgili soru çıktığında bir şekilde yapıyorlar. Ama şöyle bir soru soralım. Bu ikisinin grafiğini daha vermedik. Acaba çizmen gerekirse durdur burada videoyu, durdur. Bunların sorularında bu grafikler nasıl çizilmiş? Nasıl çizilmiş? Yani soruyu görünce yapmak tamam ama bu grafikle bu grafiğin nasıl bir farkı var? Şimdi hidrojen iyonuyla 25 derecede çiziyorum tekrar grafiklerimi. 25 derecede. Hidrojen iyonuyla hidroksit iyonu. Bunların hidrojenle hidroksitin çarpımı kaçtı? 10 üzeri eksi 14. Ne var burada? Çarpım var.
pH dediğim değerle pOH dediğim değer ne olduğundan bahsedeceğiz. Eğer bir fikrin yoksa biraz ilerledikten sonra netleşecektir. Toplamı kaç olacaktır bunların? 14. Bak burada pH ile pOH'ın toplamı 14. Burada hidrojenle hidroksitin çarpımı 10 üzeri eksi 14. Acaba bunların grafiklerini çizsek nasıl bir fark var? Şöyle bir şey söyleyelim. Normalde x çarpı y eşittir 1 olsa, böyle bir grafik çizmek gerekirse matematik bu kısım, matematik. Çizelim bunu. Burası x olsun, burası y olsun. Hani x ve y'yi de sıfırdan büyük alalım. Üçüncü bölgeyle ilgili sorunumuz kalmasın. Şurada da x artı y eşittir 1 olursa bunun grafiğini nasıl çizeceğiz? Şimdi bak burada ne var? Çarpım var. Burada ne var? Toplam var. İşte bunların grafiklerini çizerken çok farklı olacaktır. Bu çarpımın grafiği eğrisel bir şey olacaktır. Kendin de uğraşabilirsin. Şöyle bir şey olacaktır. Yani bu x çarpı y'nin grafiği olacaktır. 1. Halbuki x artı y'nin grafiğini çizmek istersem burası x burası y ise buradan 1, buradan 1 çizdim. Çektim bunu böyle. X artı y eşittir 1 olacak. Bakın bu iki grafiği çok iyi bilirsem sonuçta burası nedir? Bir doğru grafiğidir. Doğru çizdim. Burada bir doğru var. Doğru var. Burada ne var? Bir eğri var. Önemlidir. Bu çarpımdan dolayı bir eğri olacak. Bu toplamdan dolayı da doğrusal bir şey olacak. Dönelim bunları kendi grafiklerimize uyarlayalım. Hidrojen iyonuyla hidroksit iyonu. Grafiğim şöyle olacaktır. Grafiğim şöyle olacaktır. Şöyle bir eğri olacaktır. Tam burada bir yerde 10 üzeri eksi 7 molar ve 10 üzeri eksi 7 molar. İşte şu noktaya N noktası diyelim. Yani çözeltinin nötr olduğu nokta. X'inin derişimi eşit 10 üzeri eksi 7. Çarptım bunları kaç çıktı? 10 üzeri eksi 14. Şayet bu noktadan farklı bir noktaya gidersem, varsayalım ki buraya geldik. Hidroksitin derişimi arttı. Artarsa ne olur? 10 üzeri eksi 4 gibi bir değer olur. 10 üzeri eksi 14, 10 üzeri eksi 4 ise çarpım eksi 14 olacağına göre 10 üzeri eksi 10 olacaktır. Hidrojenin derişimi 10 üzeri eksi 7'den daha aşağıya geldi. Yani geldiğim bu nokta nedir? B'dir. Bazik bir çözeltiye dönüştü. Yukarı doğru gidersem, yani şöyle bir noktaya gelmiş olsaydım, hidrojenin derişimi 10 üzeri eksi 7'den arttı. 10 üzeri eksi 4 molar olsun. Çarpım sabit olduğuna göre burası da eksi 10 olacaktır. Hidrojenin derişimi arttığına göre buraya da A diyeceğiz. Burası da ne oldu? Asidik bir çözelti oldu. Yani H derişimine yaklaştım ve çözeltim ne oldu? Asidik oldu. Aynı şey orada olmayacaktır. Buyurun bir bakalım. Grafiğim bir doğru olacaktır.
Burası 14 olacak, burası da 14 olacak. Toplam 14 olduğuna göre biri 0 ise diğeri 14 olacaktır. Tam ortaya geldim, ortaya geldim. pH ile pOH'ın 7 olduğu yere baktım. İşte burası yine N noktası olsun. Buraya ne diyorum ben? Nötr çözelti. Sıcaklığım yine 25 derece. Sıcaklığım yine 25 derece. Şayet bu N noktasından aşağı doğru kayarsam, şuraya gelirsem, bak şimdi buraya. pH dediğim değer, pH dediğim değer 7'den ne oldu? Küçüldü. Küçüldü. Buna 4 diyelim. pH'im küçülürse benim çözeltim ne olur? Asidik bir çözelti olur. Yani A noktasında benim çözeltim asidik oldu. Burası da 10 olacaktır. Toplamları 14 olacak. Yok buradan yukarı doğru çıkarsam, şöyle bir noktaya gelirsem, şurası ve şurası 7'den daha büyük bir değer oldu. 10 olsun. Burası da 4 olsun. Şimdi şu noktaya bakıyorum. pH değerim kaç? 10. pH 7'den büyükse çözeltim asidik değil baziktir artık. Burası B olacak. Burası da bazik çözelti olacak. Eğer dikkatli bir şekilde bunu birkaç kez dinlerseniz grafiklerin farkını anlamış olursunuz. Asidik bazikte pH ile ilgili yorumlar yaparken burada ters ilişkilerin olduğu durumlar var. Yani pH'im artmış ama bazik olmuş misal. Hidrojen iyonum artmış, hidrojen iyonum artmış, asidik olmuş. Böyle çeldirici sorular olursa, öncülü sorular, burada hata yapmazsınız. Evet, bu grafikler önemli. Durdurup bunu detaylı bir bakmanızda yarar var. Detaylı bir bakmanızda yarar var. Buyurun siliyoruz burayı. Şöyle bir sorumuz olsun. Şöyle bir sorumuz olsun. Mesela 2 gram sodyum hidroksit ile 2 gram sodyum hidroksit ile 100 mililitrelik bir çözelti hazırlanıyor. Çözelti hazırlanıyor. 25 derecede diyelim. 25 derecede. Bu da sorumuz olsun. 2 gram sodyum hidroksit ile 100 mililitrelik çözelti hazırlanıyor. Çözeltinin pH'ı nedir? Sodyum hidroksitin EMA'sını verelim. 40 gram bölü mol. Evet. Sorumuz bu. Şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. Önce molünü bulacağım. Molünü bulacağım. N eşittir M bölü A, MA dedik. Sodyum hidroksitin molünü bulacağım. 2 gramım var. 40'a böldüm. 40'a böldüm. 1 bölü 20 oldu. 1 bölü 20 oldu. 1 bölü 2 yarımdır. 0,05 mol oldu. Neyi buldum ben? Sodyum hidroksitin molünü buldum. Burada bir 100 mililitre verdiği değeri ben litreye çevirmeliyim. Litreye çevirmeliyim. V eşittir 100 mililitre 0,1 litre olacak. Molarite eşittir M bölü V 0,05 bölü 0,1. Ne oldu burası? 0,5 molar. Neyi buldum ben? Sodyum hidroksiti buldum. Sodyum hidroksit Çözündü suda. Sodyum artı hidroksitim eksi suda suda diyorum. Suda suda. Derişimi ne buldum ben? 0,5 molar. Tamamen iyonlaşır suda. Buradan 0,5 molar kalır. Buradan 0,5 molar kalır. O zaman hidroksitin derişimini kaç buldum ben buradan? 0,5 molar. Sıcaklığım kaç derece? 25 derece. O zaman ben şunu biliyorum. Hidrojenle hidroksitin çarpımı 10 üzeri eksi 14 idi. Ben bunu 0,5 buldum. Hidrojenin derişimini arıyorum. Eşittir 10 üzeri eksi 14 dedim. 0,5 yarım demek. Yarım demek. 1 bölü 2 demek burası. Hidrojenin derişimi eşittir 10 üzeri eksi 14. Karşıya atarsam bu 2'yi de hidrojenin derişimi ne olacaktır? 2 çarpı 10 üzeri eksi 14 molar olacaktır. Bu 25 olmasaydı bu soruyu bu şekilde çözemezdik. Evet değerli arkadaşlar, asit bazla ilgili ilk videomuzu böylece burada noktalıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.